Kız arkadaşının ona verdiği sütün şüpheli olduğunu hemen fark etti. Ancak bunu açığa vurmadı. Bunun yerine sütü aldıktan sonra sokaktaki bir dilenciye verdi. Önceki hayatında şişman ve çirkin olan arkadaşı bir anda güzelleşmişti. Oysa bir zamanlar okulun güzeli olan kız 200 kilo almış ve çirkinleşmişti. O andan sonra arkadaşı okulun yeni güzeli olurken kız herkes tarafından dışlanmıştı. Bir araba çarpana kadar bunun garip bir hastalık olduğunu düşündü. Ancak o gün gerçeği anladı. Her gün arkadaşının verdiği sütü içtiği için çirkinleşmişti. O süt lanetliydi ve arkadaşı onun güzelliğini çalabiliyordu. Gözlerini tekrar açtığında yeniden doğduğunu ve 2 ay öncesine döndüğünü fark etti. O sırada arkadaşı ona sütü kabul etmesini istiyordu. Kız, sınıf arkadaşlarının kilo vermesi için onu sürekli uyardığını söyleyerek o gün sütü içmeyeceğini belirtti. Bunu duyan arkadaşı panikledi ve sütün kız için özel olarak hazırlandığını söyledi. Kız sütü aldı ve başka isteyen olup olmadığını sordu. Kısa süre sonra birkaç sınıf arkadaşı gelip sütü istediklerini söyledi. Ancak arkadaşı hemen sütü kaparak acınası bir tavırla kızdan onu içmesini istedi. Kız aşağı katta çöpten bir şeyler toplayan bir dilenci gördü ve sütü ona verdi. Dilencinin yüzü yaralarla kaplıydı. Dilenci sütü içtikten sonra kızın yüzü kaşınmaya başladı. Aynaya baktığında yüzündeki çillerin kaybolduğunu fark etti. Bu durum laneti bozmanın bir yolunu bulmasını sağladı. İntikam almaya karar veren kız okula maske takarak döndü. Arkadaşı ne olduğunu sorduğunda yüzünde alerji olduğunu söyledi. Arkadaşı onun tekrar çirkinleştiğiyle alay etti. Ancak kısa süre sonra bedelini ödedi. Çünkü arkadaşının yüzünde yaralar çıkmaya başladı.